Bilgisayar başında sabahladık, blockchain'de kaybolup durduk.
Evet dostlar, herkese çok çok selamlar. Şu yeni şarkımız o kadar güzel ki videoya giresim gelmiyor bazen. Şimdi yeni bir altcoin incelemesiyle karşındayım. Senin de incelememi istediğin gelecek vadeden coinler, kriptolar varsa mutlaka yorum olarak yaz. Şimdi kriptolarda ve özellikle altcoinlerde malumunuz olası bir boğa sezonu beklerken hızlıca birçok borsaya giren, hatta muhtemelen listelendiği birkaç gün öncesinden bahsediyorum. CoinMarketCap'te Bitcoin, Ethereum ve X R P'yi geçip, evet yanlış duymuyorsun, bu coinleri geçip trend olan eywa nedir onu bir masaya yatıralım. Sonuçta artık birçok borsada listelenmiş ve yeni borsa potansiyelleri olabilen bir kriptodan bahsediyoruz. Ama tabii anlatacaklarım bir yatırım tavsiyesi değil. Herkes Bitcoin dahil her coin'i alıp satmadan önce mutlaka kendi araştırmasını yapıp kendi rızasıyla işlem yapsın. Bunu zaten her videoda söylüyoruz. Şimdi welcome on board, gönder gelsin, başlıyoruz. Şimdi geçmişte eywa daha çok yolun başındayken, henüz pek kimse bilmezken bedava token dağıtıyordu ve o zamanlar işte videolarını çekip paylaşmıştım. İzleyenler, kanalın sadık izleyicileri işte bedava tokenlarını aldılar. Bu video aslında biraz da hatırlatma videosu. Bak unuttun gittin, eywa tokenlar varsa borsada listeli, listelendi, birçok borsaya girdi. Sonuçta yani sonuçta elbette her paylaştığımız uçacak kaçacak diye bir şey yok ama bedava tokenları da ne kadar çok alırsak aslında o kadar çok kazanma, para kazanma şansımız artar. Sonuçta para yatırmadan alınan tokenlardı. Neyse işte gel zaman git zaman o eywa tokenlar ne oldu? Bugün artık birçok borsada alınıp satılabiliyor. KuCoin, M X C, Gate, PancakeSwap, Bitpanda, BingX gibi birçok borsada listelendi ve fiyat olarak da şu an sıfır nokta on bir cent, yani on bir cent civarlarında. Zaten tweetlerinde de majör borsalara giriyoruz. Merkeziyetsiz borsa listelememizi yapıyoruz. eywa D A O açılacak ve buraya çok dikkat. Telegram ve eski adıyla Phantom yani F T M coin olan Sonic'le de entegrasyon yapıyoruz demişler. Bir de bir de geçmişte Ethereum, Polkadot, Ton ve Solana gibi girişimlere destek veren Kinetic'ten ve Curve'in kurucusundan ve bununla da bitmiyor, bir inç'in kurucusundan toplamda sekiz buçuk milyon dolar civarı bir yatırım almışlar. Tweetlerinde de görüyoruz ki zaten bu birliktelik kripto dünyasında bilinen bir platform olan Cointelegraph'ta da yer almış ve şimdi de yeni borsa listelemeleri gündemde. Bir de zaten zincirler arası köprülemede eywa son bir aylık işlem hacmi sıralamasında ne yapmış? iki yüz yetmiş dokuz milyon dolarlık işlem hacmiyle herkesin bildiği ve Binance gibi borsalarda listeli olan Polygon'dur, işte Optimism'dir falan bu coinleri, bu projeleri geçmiş, zincir hacminde geçmiş, tamam mı? Ve yine herkesin bildiği Binance gibi birçok borsada listeli olan Arbitrum burada sekizinci sırada, eywa on ikinci sırada ve Polygon on üç ve Optimism on yedinci sırada mesela. Ekranda görüyorsun Sui Bridge yirmi beşinci sırada mesela, Sui'den bahsediyoruz. Bu böyle. Evet, Avalanche Bridge otuz dördüncü sırada mesela. Bu tabi genel projenin hacmi değil, bridge hacmi, onu da söyleyeyim. Şimdi devam edelim. Buna rağmen tabi bir de daha yeni listeleme yap, yaşadığı için ve market cap'i de sadece beş milyon dolar civarına yakın olduğu için yeni bir DeFi dalgasını bu yıl görürsek eywa da fiyatıyla belki şaşırtabilir. Tabi eş zamanlı olarak token kilit açılışlarını da takip etmek lazım. Biraz ona göre de şekilleniyor bu işler.
Tokenları web sitelerinde yayınlanan Excel şablosuna göre, şablonuna göre genelde bakıyorsun on iki ayla yirmi dört ay, hatta otuz, otuz altı, altmış aya kadar kilitli olduğunu görüyoruz. Bu neden önemli? Çünkü token açılışları çok böyle erken olsa erken yatırımcılar patır patır borsalara götürüp satırıp satıp fiyatını baskılayabilir. Bu noktası güzel, fena değil. Şimdi tüm kripto piyasasında beş yüz yirmi altıncı sırada olan ve ona rağmen Binance borsasında da listelenmeyi başarmış ve Eywa'nın da rakibi diyebileceğimiz Target Finance'in fiyatı Eywa'nın neredeyse dört katı ve market cap'i de neredeyse on, hatta on kattan fazla. Eywa bu noktada doğru hareket ederse bir potansiyeli olabilir demek lazım. Ama tabii finalde neler olacak bunu zamanla göreceğiz. Zaten birçok borsaya yeni girmişken ve daha da hangi borsalar acaba girebilir diye düşünürken tabii kriptolardan topluca para çıkışı olmazsa fiyatı nerelere gelebilir bunları da biraz konuşmak lazım ama Eywa'nın iddiası şu: DeFi pazarında iki tane büyük sorun var. Likidite parçalanması ve güvenli olmayan zincirler arası iletişimler. Ben bu iki sorunu çözmeye geliyorum diyor. Eywa'nın Cross Curve'i de parçalanmış likidite sorunu çözmek için tasarlanmış bir zincirler arası trade ve yield platformu. Gördüğümüz kadarıyla Curve'ün likiditesini kullanarak hem B iki B hem de normal kullanıcıların tek varlıklar ve Curve L P tokenlarını trade yaparken düşük slippage oranları kullanabilmesini amaçlıyor. Ve burada tabii bunların neden büyük bir sorun olduğuna baktığımız zaman şu açıklamalarını görüyoruz. DeFi'nin geleneksel finansa rakip olabilmesi için doğru düzgün ve karşılaştırılabilir hacim, kolay, hızlı, güvenli ve mümkün olabildiğince ucuz bir şekilde yeterli kripto likiditesine sahip olması gerekir diyor. Ancak DeFi'deki kripto varlıklar birden fazla Layer bir yani katman bir ve katman iki blok zincirlerinde yoğun bir şekilde parçalanmıştır. Blok zincirler arasında büyük miktarlarda transfer yapmak yüksek slippage oranları nedeniyle verimsizdir ve yavaştır diyor. Çok sayıda köprü saldırısı nedeniyle güvenli de değildir diyor. İşte biz bu sorunu çözmeye geliyoruz diyorlar. Şimdi mesela bunlar şu ekranda göstereceğim likidasyon probleminden kaynaklanıyor. Muhtemelen Ethereum başka zincir, mesela otuz tane Ethereum, burada bunu paylaşmışlar. otuz tane Ethereum'u işte başka bir zincire atmak istediğin zaman sana yirmi dokuz nokta altı Ethereum veriyor. Neden? Bu aradaki sıfır nokta dört Ethereum nereye gidiyor? İşte likidasyon eksik, anca bu kadarını alıcı bulabiliyor. Eywa ise Cross Curve ile Web üç projelerine piyasadaki en büyük likidite havuzlarına erişim sağlayarak zincirler arası havuzlar oluşturmalarını sağlamayı hedefliyor ve projeler tokenlarını C R V U S D, stabil coinler, V B T C, V Ethereum ve Curve L P'lerine karşı herhangi bir zincirde listeleyebilir ve aynı anda tüm zincirler, zincirlerde herhangi bir varlığa karşı işlem yapabilir ve bu likidite artırma maliyetlerini önemli ölçüde azaltır diyorlar. Bakalım neler olacak ve token kısmına baktığımızda aslında Eywa, Eywa D A O ve, e, Eywa aslında Eywa D A O aracılığıyla hem Eywa hem de Cross Curve'in yönetim token'dır. Bu token halihazırda oylama, platform yönetme ve likidite havuzlarına ödüllerin verilmesi ve dağıtması, dağıtılması için kullanılıyor diyor.
eywa yaklaşık, E Y A'da A P Y yaklaşık yüzde dört yüz diyor ve kullanıcılar ve E Y A'yı almak için E Y A'larını kilitlediklerinde eywa yönetim formunda teklifler için oy kullanabilirler diyor. Ve bu, bu arada eywa birçok başka borsada da listelenebilir ama şöyle bir teknik analizine baktığımız zaman aslında bir alçalan takozdan çıkmış. Aslında normal, yani piyasa var ya, güzel olsa, genel bütün piyasalardan bahsediyorum. Dünya piyasaları riskli varlıklara geçiyorsa burada da aslında breakout yapmaya çok müsait. Baktığın zaman alçalan takozun kaderinde ne vardır? Aslında yükseliş vardır. Şöyle bir baktığın zaman buralardan bir yerden bir breakout, sert bir yükseliş yapması beklenebilir. Ama işte genel dünya varlıkları, Nvidia'nın hissesi de böyle aşağı doğru düşüyor. Bir baskı var. D X Y yükseliyor. Riskli varlıklardan kaçış var. Bu, bu, bu anlamda yani sadece kriptolardan veya sadece E Y A'dan bahsetmiyorum. Burada direncimiz sıfır yüz yirmi altı. Bunu geçersek bir breakout yapabilir. Yani bunu geçmesi durumda bir yükselişine devam edebilir. sıfır on dört on dörtler ve arkasından sıfır on altılar burada gündeme gelebilir. Bakalım neler olacak. Desteğimiz, direncimiz burası ve desteğimiz de sıfır onlarda var. Çok ortalarda, R S I ortada. Yani mesela bizim şeyimiz, Dynamic Trader'ımız sıfır onlarda, sıfır on, yüz altılarda yani al sinyali vermiş, daha sat sinyali vermemiş mesela. Bakalım burada şu destekte mi tutunacak yoksa breakout mu yapacak, birazcık takip etmek lazım. Yoksa yani buralardan gelmiş güzel bir piyasa, DeFi'ye tekrar bir rüzgar, bir akım olması durumunda işte bazı avantajları olabilir, göreceğiz bakalım. Tabii anlatacaklarımız, anlattıklarımız bir yatırım tavsiyesi değil. Sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını yaz, yorumlarda konuşalım. Hoşça kal. Evet, bye bye.